Selam millet, Kinofilm'e hoş geldiniz. Ben Muhittin abiniz, Türkiye'nin sinema nabzını sizlere taşıyan yegane sinema sevdalısı. Bugün elimizde çok taze bir yapım var. iki bin yirmi beş yılın ilk gününde vizyona giren Cem Gelinoğlu'nun başrolü oynadığı Tur Rehberi filmini ele alıyoruz. Kendisi zengin oyuncu kadrosu ve ilginç hikayesiyle komedi türünü bir nebze olsun hareketlendirme iddiasıyla yola çıkmış bir film. Hazırsanız kemerleri bağlayın, bu tura birlikte çıkıyoruz. Öncelikle klasik hatırlatmamı yapayım. Kanala abone ol, videoyu beğen, yorumlarına gönlünün esintisini bırak. Sinema sohbetleri böyle daha keyifli oluyor. Filmimizin baş kahramanı Ercüment, naif ve beceriksiz bir tur rehberi. Cem Gelinoğlu'nun doğal ve samimi oyunculuğu Ercüment karakterini izleyiciye sevdirmeyi başarıyor. Ancak olaylar çok ilginç bir noktadan çıkıyor. Ercüment, şehir hayatına alışkın olan bir grup yaşlı turistin rehberliğini yapmaya başlıyor. İlk turunda turistler ne ister gibi basit soruların cevabını bulmaya çalışırken kendini bambaşka bir kaosun içinde buluyor. Şimdi burada bir dakika duralım. Yaşlı turistlerle çıkılan tur temalı bir komedi aslında çok riskli bir iş. Mizah genelde gençlik komedileri ya da çocuk izleyiciye hitap eden hikayelerde daha rahat şekillenir. Ancak burada senaryo yaşlı karakterlere dayanıyor. İşte bu noktada şu soru geliyor akla. Senaryo bu karakterleri yüksek enerjili bir mizaha dönüştürebilmiş mi? Filmin yönetmen koltuğunda Hakan Algül var. Kendisi çekimleri Antalya'da gerçekleştirerek mekan zenginliğini sonuna kadar kullanmış. Görüntü yönetimi kesinlikle tatmin edici. Doğal ışık kullanımı, Akdeniz manzaraları ve renk paleti izleyiciyi bir tatil havasına sürüklüyor. Ancak komedi filmi olmasına rağmen sahnelerin bazı yerlerde fazla uzadığı hissediliyor. Bu ritmi biraz düşürebiliyor. Senaryoda Cem Gelinoğlu ve Muammer Tali'nin kalemi var. Cem Gelinoğlu'nun kendine has komedi anlayışı sahnelerde hissediliyor. Ancak şu söylenmeli, hikaye anlatımı zaman zaman klişelerin tuzağına düşüyor. Mesela yaşlı turistlerin hayatı sorgulayan derin replikleri bir noktadan sonra tekrar hissi yaratabiliyor. Bu durum mizahın etkisini azaltıyor. Cem Gelinoğlu'nu bir kenara bırakarak diğer oyunculara bakalım. Tarık Pabuççuoğlu, Meral Çetinkaya ve Kevork Malikyan gibi deneyimli isimler filme büyük katkı sağlamış. Onları izlerken şu hissi yaşıyorsunuz, keşke daha fazla ekran süreleri olsaydı. Genç oyuncular da işini iyi yapmış ancak usta isimlerin karşısında biraz sönük kalmışlar. Filmin belki de en tartışılacak noktalarından biri Mizah ve dram arasındaki denge. Bazı sahnelerde tam kahkahayı patlatacakken birden duygusal bir sahneye geçiliyor. Bu ani geçişler izleyicide kafa karışıklığı yaratabiliyor. Elbette bu bir tercih meselesi. Ancak komedi izlemek isteyen bir izleyici kitlesi fazla duygusal sahnelerden bunalmış hissedebilir. Hayal edin, Ercüment'in bir tur rehberi uygulaması açtığını ve şu talimatları verdiğini duyuyorsunuz. Yaşlı turistler gölgede dinlenirken şezlong savaşları başlatın. Tur otobüsü arızalandığında suçu yan koltuktaki dedeye atın. Antalya pazarında kaybolan teyzeyi bulma oyunu yapın. Filmdeki absürtlüklere dokundururken izleyiciye empati yaptıracak bir parodi tasarlamak çok kolay. Ancak bu parodiyi yaparken mizahı fazla abartıya kaçmadan filmin samimi yanını da korumaya çalışıyoruz. Çünkü Tur Rehberi tam anlamıyla bir absürt komedi değil. Yer yer ayakları yere basan hikayelere de sahip. Tur Rehberi bir komedi filmi olarak keyifli vakit geçirmenizi sağlıyor. Ancak senaryodaki tekrar hissi ve tempodaki sorunlar filmin etkisini bir nebze azaltıyor. Oyuncu kadrosunun ustalığı ve mekan kullanımı filmi öne çıkarsa da mizahi doygunluk konusunda bazı eksiklikler hissediliyor. Eğer Tur Rehberi hakkında sizin de düşünceleriniz varsa yorumlarda benimle paylaşın. Kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki turumuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.